Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sıradaki konumuz dik üçgen. Bu dik üçgen tabi açıların dik üçgeni. Daha sonra uzunluklarla ilgili konuşmalarda yapacağız. Şimdi bir tane dik üçgen çiziyoruz. Burada çok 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 önemli bir durum var. Diyelim ki şu açımız 90 derece olsun. Biraz daha yaklaşalım. Şuramı? Şurası 90 derece olsun. Diyelim ki değerli arkadaşım, şuradan bir tane kenar ortay çizsen. Bak ne çiziyorum? Kenar ortay çiziyorum. Bunu çizdiğin takdirde diyeceksin ki şu siyah uzunluk da bunlara eşittir diyeceksin. İşte bunun adına biz muhteşem üçlü diyoruz. Bunun varyasyonları var. Yani varyasyonlarından kastım şu. Bazen şöyle de olabilir. Fark etmez ama sen buna hakim olursan bunu da halledebilirsin. Diyelim ki yine dik üçgen olsun. Bu sefer desin ki tabii şuradaki 90 derece. Desin ki şurası şurası eşit değil de şunlar birbirine eşit desin. Sen hemen bunun da onlara eşit olduğunu göstereceksin. Veya bazen şöyle de olabilir. Bir dik üçgen vermez. Vermez. Şuradaki 3 parça, şuradaki 3 parça birbirine eşit der. Mesela bu, bu, bu eşit dedi. Hemen diyeceksin ki hocam buradaki açı 90 derecedir diyeceksin. Bu yuvarlak içine aldıklarımı siz kendiniz yapıyorsunuz. Tamam mı? Diğerlerini veriyor. Öbürlerini siz birleştiriyorsunuz. Şimdi bir numaralı örnekle bakalım. Ha, bakar mısın? Bak burada ne yapıyor? 3 tane şu eşitliği veriyor. Burada ne eksik? Burada tabii ki de şuradaki 90 derece eksik. Ördek ayağını görüyorsak şuradaki ördek ayağını şuna alfa dersem alfanın 35'in ve 20'nin toplamı bana neyi vermeli? 90'ı. Burası alfa artı 55 yaptı. Eşittir 90. 90'dan 55'i çıkarırsam şurası 5. Demek ki alfa kaç derecedir? 35 derecedir. 2 numara.
Önce şunu gör. Bak yükseklik ne olmuş? Yükseklik aynı zamanda açıortay olmuş. Bu nerede olurdu? İkizkenar üçgende olurdu ve bu parçalarda birbirine ne olurdu? Eşit. Yani H eşittir N eşittir V olurdu. Şimdi burayı gördükten sonra da bu DBC üçgenine bakarsan burada ne olmalı bunlara? Eşit olmalı. Burada ne var? Muhteşem üçlü var. Tabii ki o zaman şunları konuşabiliriz. Bana BDE'yi soruyor. B, D, E'yi soruyor. Şuradaki açıyı soruyor. Burası da kaçtır ikizkenardan dolayı? 56. 90'dan 56'yı çıkarırsam 4, 34'tür şuradaki açımız. Bana da bunu soruyor. Diğer soruyla devam ediyorum. Evet. 3 numara. Önce şunu görmenizi istiyorum. Büyük üçgene baktığınız takdirde, ya da şöyle diyelim önce. Şurası kaç derecedir? Şurada ABE'ye baktığınız zaman 45'e 45'tir. İkizkenar üçgen, tepe açısı 90. Demek ki bunlar 45 45 olmalıdır. Şunu görmenizi çok istiyorum. Bakın şuradaki büyük üçgende bir kenar ortay. Bunlar birbirine eşit. O zaman şunlar da birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Yani burada muhteşem üçlü vardır. Burası 50 ise demek ki şuradaki her bir açı 25 25 olmalı. Hem toplamı 50 hem de birbirine eşit olmalı. Bana EBC yani şuradaki açıyı soruyor. Değerli arkadaşım bu alfa ile 25'in toplamı şuradaki açıyı verecek. 2 iç 1 dış. Alfa artı 25 neyi vermeli? 45'i. Alfa buradan ne olur? 20 derece olur. 4 numara. Bakın şunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki ABC üçgenine göre muhteşem üçlü vardır. BDC üçgenine göre muhteşem üçlü vardır. Mesela DBC'yi konuştuğunuzda 50 ise şuradaki açı 40'tır. 20 burada. Demek ki buraya da 20 derece kalmalı. Şuradaki açı ne olur? 70. Burada 70. Burada 90 olduğu için burada kaçtır? 20'dir. Bunu konuştuktan sonra şunları da söyleyebilirsiniz. Burası 40 ise ikiz kenardan 40'tır. Yine ikiz kenardan şurası 70'tir. 70, 70, 140. Demek ki buraya 40 kaldı. 40, 40 daha 80. Demek ki burası ne olmalı? 100 olmalı. Şuradaki 140. Demek ki buradaki açımız da 40 derecedir dersiniz.
Devam ediyorum. Evet. Bak şuradaki 90 şuradadır aynı zamanda. Burada bir muhteşem üçlü vardır. Bu da bunlara eşittir. Şuradaki AEC üçgeninden bahsediyorum. Bunu yazarken bakıyorum ki bununla da burası eşit. Demek ki burada da bir de ne vardır? İkizkenar üçgen. Demek ki şurası 18 derece. 2 iç bir dışı verecek 36. X ile 36'nın toplamı kaç derece? 90. 90'dan 36'yı çıkarırsak 4. Ne cevabım? 54 olacaktır. Diğer soruyla devam ediyorum. Bakın şuraya dikkatinizi çeksin. BC 2 tane AD'ye eşit diyor. Yani şuradaki uzunluk eğer K ise şurası 2 tane K'ya eşitmiş. Değerli arkadaşım şuradan bir tane kenar ortay çiziyorum. ABC üçgeninde. Madem bu kenar ortay, o zaman burası da K, şurası da K, şu uzunluk da K olmalıdır. K'ya K geldiği için ikiz kenardan 35, 2 iç bir dışı verecektir. Şuradaki açımız 70 derecedir. Şuradaki açımız 70 derece. İkiz kenar burada 70. 70, 70, 140, 180'den çıkardığımda 40'ı verdi. Bakarsan 40'ın, 35'in ve alfanın toplamı kaç derece olmalı? 90. Burası 75 yaptı. 75'ten 90'ı çıkarırsam demek ki alfa kaç derecedir? 15 derecedir. 7 numaralı örnek. Önce şunu görüyorum. Bakar mısın? ABC üçgeninde bu adam bunlara da eşit muhteşem üçlü vardır. AE ile AC eşitmiş. Yani onu da şöyle belirgin bir şekilde göstereyim. AE ile AC birbirine eşit. Haliyle şuradaki açı 70 ise burada 70. 140 ne kaldı buraya? 40 kaldı. 40 ise buraya ne gelir? 50. Dikkat et, ikizkenar üçgen. Burada da ne vardır? 50 derece vardır. Devam ediyorum. 8 numaralı soru. Dikkat edin, yine saçma sapan bir eşitlik. 2 tane AD BC'ye eşitmiş. Gel bunu yaz. Buraya K dersen burası neymiş o zaman BC? 2 tane K'ymış. Yine ne yapıyorum? Şuradan bir tane kenar ortay çiziyorum. Şöyle. Ne olacak o zaman? Bu adam da K, bu adam da K. Burası da ne olmalı şurası? K olmalı. Şimdi şurası 40 derecedir. İkizkenar üçgen 2 iç 1 dış 80. İkizkenarda bu da 80. 160 20 kaldı. Bak dikkat et. Alfa 20 ve 40'ın toplamı kaç derece olmalı? 90 derece. Burası eğer 60 ise alfa kaç derecedir o zaman? 30 derecedir dersiniz. 9 numaralı soru. Önce şöyle bir geriye alıp bakalım ne diyor. Buradaki kısmı buraya katladığını iddia ediyor.
Bu A noktası A üssüne geliyor. DE EA üssüne eşitmiş diyor. Şimdi bu adamı buraya katlamış. Katladığımda ne vardı hatırlar mısınız? Açıortay vardı. Bak burayı katlamış. Katlayınca şöyle bir şey oluşmuş. Bu kısmı da silmiş. Ben biliyorum ki artık şu açıda kaç derecedir? 50. Şunlar birbirine eşit verilmiş. Demek ki buradaki açıda kaç derece? 50. Ters açılardan bu da kaç derecedir? 50 derecedir dersiniz. Peki. Şimdi pardon, şuradaki eşitliği çok yanlış görmüşüm. Şunlar birbirine eşit. Bunlar birbirine eşit. Demek ki burası da 50'dir. 50 50 100. Demek ki burası 80. Şu açıda 80 derecedir. Şimdi başka ne görebilirsiniz? Şuradaki açımızda ne olmalıydı? Açıortay olmalıydı. Çünkü katladıysa bu adam buraya nedir? Eşittir. Şunları bir altta yazalım. Altta yazalım. Evet. Şunları yazalım. Şurası 50 derece. Burası 50 derece. Şurası 80. Şurada bir tane daha açıortay var. Onu da gösterelim. Evet. Şimdi değerli arkadaşım bak şu iki tane noktalıyla 50'nin toplamı şuradaki dış açıyı vermeli. Demek ki burası 40 derece olmalı. Demek ki her biri eşit olduğu için 20 olmalı. Burası 20. Şurası 90 olduğu için buradaki açımızda kaç derece olmalı? 70. 70, 80 daha 150 yaptı. 180'den eğer 150'yi çıkarırsak burası 30'dur. Bana neyi verecektir? Alfa açısını verecektir. Diğer başlığımız orta taban. Şimdi orta tabanın tanımını şöyle yapıyorum ben. Diyelim ki herhangi bir tane üçgen olsun elimizde. Bu üçgende yan kenarların, yani hatta şunu yazalım. Burası A, burası B, burası C olsun. Biraz da yaklaşalım. İyi görelim. Şimdi diyelim ki burada AB'nin orta noktası E, AC'nin orta noktası F. Şuraya yazalım. E virgül F bulundukları kenarların ne olmasını istiyordum ben? Orta noktası olsun. Yani bununla bu eşit, bununla da bu eşit. Eğer siz tutup bu EF'yi birleştirirseniz bunun adı artık şunun adı OT'tur. Yani orta tabandır. Peki 1. Orta taban yani EF BC'ye yani tabana paralel olmak zorundadır. 2. 2 tane EF BC'yi vermek zorundadır. Yani tabanın yarısı orta tabanı verecektir. Şimdi bir numaralı örnekle devam edelim. Bakın arkadaşlar, şuradaki uzunluğa 2K dersem şurası da 2K'dır. Şu tarafa yazayım. Şurası 2K'dır. Kendi vermiş. Şuradan bir tane tabana paralel çiziyorum. Dikkat ediyor musunuz? Paralel çizdiğim takdirde şununla da şunu olmalı, birbirine eşit olmalı. Hatta bu kırmızı çizdiğim şey bir orta tabandır. Orta taban tabanın yarısıdır. Şu üçgende dikkat ederseniz 90'ın karşısında 2K var. Neyin karşısı K olurdu? Demek ki buradaki açı 30 derece olmalı. Bak şimdi 72 90. Demek ki bu açı kaçtır? 18'dir. X de 18'i topladığımda 30'u vermeli. X demek ki buradan kaç derece olur? 12 derece olacaktır. 2 numaralı örnek. Aynı felsefeyle çözelim. Bak buradaki uzunluğa 2K dersem burası 2K'dır. Şuradan bir tane paralel çiziyorum. Çizdiğim bu paralel 90 derece, tabanın yarısı yani K kadardır. Dikkat ederseniz 90'ın karşısı 2K, neyin karşısı K'dır? Demek ki 30 derecenin karşısı. 30'da alfayı topladığınızda neyi vermeli? 55'i. Alfa demek ki kaç derecedir? 25 derecedir. 3 numaralı örnek. Evet. 3 ile 6'nın ilişkisi hem yok hem de şuradan bir tane paralel çiziyorum. Buradan çizdiğim paralel aynı zamanda orta tabandır. Nedeni şurası orta nokta olduğu için. Dikkat edersen burası orta taban, tabanın yarısı 3 olurdu. Bana işte ne bileyim şu açıyı bulun ya da şu açıyı bulun. Tek tek değerlendirelim. Şimdi burası 62 ise paralel olduğu için şuradaki açı da 62 derecedir. İkizkenar üçgen, buradaki açı da 62 derecedir. Büyük üçgene bakarsan 98 ile 62'yi toplarsanız ne yapar? 0, 150. Demek ki buradaki açımız kaç derecedir? 30 derecedir. Yanlış mı topluyorum? Evet.
15, 16, 160. Demek ki buradaki açı 20. 20 ile alfanın toplamı 62'yi vermeli. Alfa ne yapar o zaman? 42 yapacaktır. 4 numaralı örnek. Şimdi şu verilenleri bir inceleyelim. DB ile BC eşit. Tamam, güzel. AB ile de DE eşit. İşte bu gıcık. AB ile DB eşit. Bu gıcık. Bak değerli arkadaşım. Bu DE'ye şuradan bir tane paralel çiziyorum. Ne çizdim? Paralel. Demek ki burası 90. Burası orta nokta olduğu için bu adam orta tabandır. Diyelim ki bunun uzunluğuna 2K diyelim. Şurası ne olur o zaman? K. Dikkat et, kırmızılar eşitti. Bu da 2K'ydı. Şu üçgende 90'ın karşısında 2K var. Neyin karşısında K olur? Demek ki buradaki açımız kaç derecedir? 30 derecedir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.